Herkese selamlar. Bugün sizlere Google Analytics versiyon 4 ile Search Console'u bağlamayı, ardından da Search Console verilerimizi Google Analytics versiyon 4'te görmeyi göstereceğim. Neden böyle bir işlemden bahsediyorum? Search Console, hatta birazdan ekran görüntüsüyle bunu da göstereceğim. 1000 tane anahtar kelime verisiyle sınırlıyor süreçleri. Ama GA4 bütün anahtar kelimelerinizi gösteriyor. Hadi birlikte Search Console'a bakalım. Öncelikle Search Console'a giriyorum. Performans tarafındayım. Biraz aşağıya indiğimde 1000 tane anahtar kelimeye kadar sınırlama yaptığını görüyorum. Yani ben buradaki sayfa başına satır sayısını 500'e çıkardığımda 2 sayfa kadar gidip bütün anahtar kelimelerimi görebileceğim. Halbuki bundan daha fazlası olabilir. Nasıl mı? Hemen GA4 hesabıma giriyorum. Google Analytics versiyon 4'e. Sol tarafta yer alan ayarlar seçeneğine tıklıyorum. Biraz kaydırmam gerekiyor. Yönetici kısmına tıkladım. Burada ekranın tam ortasında ve aşağı bölümde Search Console bağlantılarını göreceğiz. Tıklıyorum. Search Console bağlantısı olduğunu görüyorum. Ben bu bağlantıyı kaldıracağım buradan. Nasıl kurulduğunu göstermek istiyorum çünkü sizlere. Bu bağlantıyı buradan kaldırdım. Tekrar bağlantı kuracağım. Sizde burası boş gözükebilir. Bağlantı kısmına tıklıyorum. Bilmeniz gereken bir şey var. Hem GA4 yani Google Analytics'te hem de Search Console'da yönetici yetkinizin olması gerekiyor. GA4'da yönetici, Search Console'da sahiplik yetkinizin olması gerekiyor. Ben de olduğundan dolayı bu işlemi hemen gerçekleştirebileceğim. Hesapları seçin diyor. Tıklıyorum. Buraya Ahmet Ekin yazdıktan sonra Ahmet Ekin AVTR alan adının buraya düştüğünü göreceğim. İşaretliyorum ve onayla diyorum. Onayla dedikten sonra karşıma ileri seçeneği geliyor. Ona tıklıyorum. Web akışlarını seçmem lazım. Seç butonunu tıklıyorum. Web akışını seçiyorum ve ileri butonunu tıklıyorum tekrardan. Gönder seçeneğine tıkladıktan sonra da artık GA4 ile Search Console'umu bağlamış oluyorum. Kapat butonuna tıklıyorum. Artık gördüğünüz gibi GA4'un içerisine, yani Google Analytics versiyon 4'ün içerisine Search Console'um düştü. Burayla bitmiyor. Bunu da söylemek istiyorum. Sol tarafta raporlar seçeneği var. Ona tıklayacağım. Raporlar seçeneğinin altında biraz daha fotoğrafımı sağa kaydırayım videomu. Kitaplık bölümüne tıklıyorum.
Kitaplık bölümüne tıkladıktan sonra biraz bekliyorum. Çünkü buraya Search Console'un düşmesini bekleyeceğim. Bakın, Search Console seçeneği buraya düştü. 3 noktaya tıkladım. Yayınla seçeneği gözüküyor. Ben bu yayınla butonuna tıkladıktan sonra sol tarafta yaşam döngüsünün ya üstünde ya altında Search Console seçeneği gözükecek. Hemen yayınlaya tıklıyorum. Bakın, birazdan sol tarafta Search Console'u göreceksiniz. Gördünüz, Search Console diye bir seçenek geldi. Search Console'a tıklıyorum ve sorgulara tıklıyorum. Bu adımdan sonra tarihi değiştireceğim. Tarihi son 28 gün değil de 90 gün yapacağım. Uygula diyorum. Daha geniş bir tarih aralığındaki verileri görmek istediğim için bunu yaptım. Aşağı indiğim zaman şöyle bir sonuçla karşılaşıyorum. 51.758 tane anahtar kelimede gösterim alan bir web sayfası. Search Console'da bu ne kadardı? Hemen gidip bakalım. En aşağı ineceğim. Sadece 1000. Tekrar GA4'a dönüyorum. 50.000'in üzerinde. Peki ben şimdi bu anahtar kelimelerin arasından fırsat oluşturacak yeni anahtar kelimeleri bulabilir miyim? Yani gösterim sayım yüksek ama ortalama konumu 5 ve üzeri anahtar kelimelere odaklandığımda, yani bunların açılış sayfalarını iyileştirdiğimde şunu biliyorum. Performansım ciddi anlamda artacak. Siz de Search Console'u GA4 ile birleştirerek tüm gösterimi aldığınız anahtar kelimelere GA4 yani Google Analytics versiyon 4'ten erişebilirsiniz. Search Console'la sınırlı kalmayın. Hem gösterimleri, hem tıklama oranlarını, hem ortalama konumları, hem de tıklamaları buradan görebilirsiniz. Bütün anahtar kelimeler, kaç tıklama almışız, kaç gösterim almışız, ortalama konumumuz nedir, tıklama oranımız nedir? Buradan hepsine erişebiliyoruz. İşte size muhteşem bir ipucu. Beni takip etmeye devam edin. Teşekkür ederim.